Hani duygularım var, bitti demiyorum. Sadece çekiliyorum. Çekiliyorum.
Cansu'nun sevgisi benim kalıbımın sevgisi değilmiş.
Ben bu ilişkiye artık yani inanamıyorum, inanmıyorum. Yani çünkü...
Bu ilişkiye artık inanmıyorum.
İnanmıyorum, hayır.
Sen kim oluyorsun da benim hakkımda bu yorumları yapıyorsun?
Ben Emre Gül olarak yaptım o yorumları Melis Betkaya. Betkaya.
Var ya sizden ne aybat ne ilişki hiçbir şey olmaz sizden. Ben size şimdi söylüyorum abi.
Haklı.
Bu evde halka yeterince oynadın. Bak hazır yaz da geliyor. Git biraz da kumda oyna. Kumda oyna.
Bu evde sen çok can yaktın, çok dal kırdın. Ama benim dalımı kıranın ben ağacını kökünden sökerim.
Kısmetse Olur haftanın finali Pazar günü Kanal D'de.